Ve Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili dostluklar. Umarım hepiniz harikasınızdır, bomba gibisinizdir. Sevgili dostluklar, bugün artı bir net köşemde yine fonksiyon, eşitsizlik karışımı harika sorulardan biri arkadaşlar. Bakın ufak bir yorum var. Sizlerden ricam önce kendiniz uğraşın arkadaşlar. Nasıl yapıyorsunuz? Farklı yollardan yaptıysanız lütfen yorumlar köşesine yazın. Yapamayan arkadaşlar da lütfen yorumlar köşesine anlayıp anlamadığını yazsın. Cevap veririm. Bakın ikinci dereceden bir fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için şu eşitsizliği sağlamaktadır. F on iki iki yüz iki olduğuna göre f eksi üç değeri kaçtır? Sevgili dostluklar bakın hemen yapacağım. Şimdi burada arkadaşlar ben burada şundan şüpheleniyorum. Bakın iki tane parabol var. Gördüğünüz gibi iki tane parabol var. Aralarında da bir fx fonksiyonu var. Ve bu eşitsizlik sağlandığına göre diyor. Şimdi ben bunun bir tepe noktasını bulayım arkadaşlar. Bakın ikisinin de baş katsayısı artı. Arkadaşlar dikkat edin. İki tane parabol var. İkisinin de işareti artı. Yani ikisinin de kollar yukarı doğru. Ben bu parabole arkadaşlar birinci parabolümüz ne olsun? G X olsun. Birinci, bu G X fonksiyonu olsun arkadaşlar. Bu G X. Bu da K X fonksiyonu olsun. Tamam mı? K X. Ben birinci parabolün T G'nin hadi R'sini bana ve K'sını söyleyin arkadaşlar. Kollar yukarı doğru. R neydi formülü? Eksi B bölü iki A'ydı hatırlayın. Eksi B bölü iki A. Yani B'miz ne? dört. iki A'mız da bir, iki. Yani R'miz bunun R'si iki. Peki K'sı nasıl buluyorduk? ikiyi yerine yazıyorduk arkadaşlar. K'yı da şöyle buluyorduk. Hatırlıyorsunuz Tarık. ikiyi yerine koyun. dört, eksi sekiz, artı altı. Buradan da iki çıktı. Bakın bunun tepe noktası yani G X fonksiyonu tepe noktası ikiye iki, kollar yukarı doğru. Hadi K X'i bulalım. T K diyelim. Onun tepe noktasını bulalım. Bakalım onun tepe noktası ne çıkıyor. Arkadaşlar R eksi B bölü iki A yine formülünden artık yazmıyorum. on altı bölü iki A yani sekiz. Bunun da R'si iki çıktı bakın. Bu da iki. K'sı ne acaba? Hadi iki yazalım. ikiyi yerine yazalım. dört, on altı, otuz iki eksi on altı o da iki çıktı. Bakın ikiye iki çıktı. Aa arkadaşlar bu iki parabolün dikkat ederseniz tepe noktaları yani R'si K'sı eşit. Yani bu küçük parabol arkadaşlar şöyle bir parabol yapalım. Şöyle çizeyim. Arkadaşlar soldaki parabol bakın fx gx'ten büyük olduğuna göre yani şöyle bir parabol. Önce şunu çizeyim. Şöyle bir parabol olduğunu düşünün arkadaşlar. ikiye iki noktası tepe noktası. Bu hangisi? G X. Arkadaşlar şu bundan daha büyük olduğuna göre bakın baş katsayısı da daha büyük olduğu için daha böyle ovalimsi olacak. Şöyle gelecek. Ama onun da tepe noktaları aynı. O da şöyle gidiyor. Bir ses geldi ama kusura bakmayın arkadaşlar şu sese. Tahtadan çirkin bir ses geliyor. Evet arkadaşlar şimdi bakın burada fx parabolüne dikkat edin. Fx parabolü bu ikisinin arasında olduğuna göre bakın fx parabolü ikisinin tam arasında. Demek ki arkadaşlar o da kollar yukarı doğru aşağı doğru olamaz. O da şöyle pozitif tam aralarında ve o da onların tepe noktalarından geçiyor. Çünkü sağlandığına göre. İşte fx'imiz burası arkadaşlar.
Fx bu. Yani o da bakın tepe noktaları aynı. O iki tanesinin tepe noktaları aynı da o fx de bunların arasında olduğuna göre ve her x gerçel sayısı için sağlandığına göre demek ki o da bunların arasında ve iki iki noktasından geçiyor. O zaman fx'i ben şöyle yazarım. Tepe noktası belliyse hatırlayın bir formül vardı. Sevgili dostliklerim, a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülü vardı. Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsunuz tabii. Arkadaşlar a'mızı bilmiyorum. R'miz ama iki. X eksi ikinin karesi. K'mız da iki. İşte bu. Bu fx'e eşit. Ben şimdi buradan a'yı bulmam lazım. A'yı nasıl bulacağım? Arkadaşlar bir bilgi vermesi lazım. Yoksa bulamayız. Bakın burada bir bilgi vermiş. F on iki. on ikiyi koy iki yüz ikiye eşitle. iki yüz iki eşittir. A çarpı on iki koy on. Değil mi? Onun karesi yüz. A artı iki. At bunu sol tarafa iki yüz. A kaç çıktı? iki. Sevgili dostluklarım. A iki ise o zaman hayat bize kolaylaştı artık. Yani iki çarpı x eksi ikinin karesi artı iki. Arkadaşlar her şey bulununca yazması o kadar güzel ki ben aşırı böyle mutlu oluyorum. Siz de bence şuraya geldikten sonra çok mutlu oluyorsunuz. Üf diyorsunuz, rahatladım diyorsunuz. X gördüğünüz üzere eksi üçü yapıştırın. F eksi üçe ulaşın arkadaşlar. Bakın eksi üç yazarsak eksi beşin karesi yirmi, elli iki. İşte sevgili dostliklerim, aslan öğrencilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen bu soruya da önem verin. Kanalımı da arkadaşlarınıza söyleyin arkadaşlar. Sadece bir paylaş tuşuna basacaksınız. Arkadaşlar beğeninizi de bekliyorum. Hoşça kalın. Ç P N kaçar.